Neden böylesin hayat? Bende bir sorun var dayı. Hayır, bir değil, bin. Olmuyor işte, tutmuyor. Yapamıyorum. Ya da izin vermiyorlar. Yine kaçıncı kaybediş bu? Yetmedi mi artık? Bırak, vazgeç. Ne zaman anlayacaksın? Olmaz. Tutmaz bizden. Hayır dayı, hayır. Kabul et. Olmayacak. Ah bir salsan şu ipleri. Ne de güzel rahatlayacaksın var ya. Kanamayacak ellerin. Hayır, kalbin. O hafifliği hissetmek seni düzeltecek. Olmayacaksın ilelebet belki. Belki değil. Olmaz. Bil. Ama kafan bu ağırlıkta düşmeyecek. Kaldırmak için uğraştığın büyük artık zorlamayacak seni. Bilmem kaç oldu. Bırak şu aptal romantizmi. Lan. <laughs> Biraz da olsa akıl olmaz mı adamda? O deli dediklerinden de betersin. Biliyorsun değil mi dayı? Hala sırıtıyorsun sikik suratınla. Lan uyansana. Bak neredesin? Kimseye değil dayı. Kendine bağır. Kız, küfret. Neredeysen, nasılsan, ne yapıyorsan sensin müsebbibi. Tek sen varsın hatanda, yanlışında. O yüzden kapat şu sikik çeneni ve eline şapkanı alıp düşün. Neredeyim? Ne haldeyim? Kimsesizim. Evet. Öyle çünkü. Kabul et. Senin hayatın bu. Muhammed Ali'nin tiradında da dediği gibi. Seni kurtaranlar vali değildi, senatör değildi, yöneticiler değildi. Onu kurtaranlar kimsesizlerdi. Ama sen de öyle olmayacak işte dayı. Kimse senin kimin olmayacak. Sen kimsenin kimsesizi olmayacaksın. Nokta lan, nokta işte. Dur burada. Bu lanet noktada. İlerleme ve dur işte. Yazma. En iyisi dur ve düşünme. Kime mi? Kimseyi. Tek sen varsın zaten. Vazgeçtim. Düşün. Hiç olmadığı gibi. Yarın hiç olmamış gibi. Hiç olmayacak gibi. Kime mi? Aptal. Ne anlatıyorum? Kim olacak? Kendini. Kendimi. Bırak şu dışarıda ne varsa var. Ne oluyorsa olsun. Olacaksa olsun. Sen ve sadece sen varsın. Ben.
Hep böyleydi. Anlamasan da, kabul edemesen de. Her zamanki gibi işte. Hep olduğu gibi. Düşün bir. Nasıl oldu hep? Öyle düşün işte. Var ol dayı. Nasıl olduysan hep öyle kal. Ve var ol. Aman bu ilk değil ki. Kaçıncı oldu? Olacak deme. Bu sefer kır şu zincirleri. Onlara hiç ihtiyacın olmadı ki. Biraz durup düşünürsen hak verirsin bu kırık kalpli ellere. Anlarsın doğruyu, gerçeği. Neredesin? Nerede her şey? Bak görüyorsun. Kaçırma gözlerini. Değil mi? Bak dur bu noktada. Burası çünkü olman gereken yer. Anladın değil mi lan? Sikik. Ne zamana kadar? Olmaz olmaz da ümitlendiriyorsun insanı. Ama bir şey diyeyim mi? Bu umut boşuna değil sanki. Evet, son olmayacak bu. Ama sona geliyorsun. Bir gün inanacaksın bana. Evet öyle. Kabul etmiyorsun. Ama göreceksin o duvarı. Umarım dayı. Umarım. Tanrı'nın en güzel dilekleri gerçekleştirdiği gün göreceksin. Çok geç olmasın yeter ki dayı. Çok geç olmasın. Bunu anladığında Tanrı'nın en güzel dilekleri gerçekleştirdiği gün geç olmasın dayı. Umudun ve çocukluğun kalmış olsun sende. Parlaklığı ki en güzel renktir gözlerinin kalmış olsun dayı. Hani denir ya, bak kendim için istemiyorum diye. He işte dayı, öyle değil. Kendim için istiyorum. Bak, gördün mü? Büyük bir ders verdim yine sana. İşte dayı, böyle, aynen böyle ol. Yap. Düşün. Kendini, evet beni. Hayata ihtiyacın yok. Var sansan da yok. Hayat bu işte. Tatlısından fazla acısı. Hem tatlı olmaz ki sana. Yaramaz. Zarar bize. Vazgeç, bırak ve özgürleş.